Şimdi detaylarını konuşalım, soracağız konuğumuza. Haberi de izledik. Kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen bizimle birlikte. Nihat Bey, hoş geldiniz yayına.
Semiha Hanım hoş bulduk. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir. Şimdi hangi arazileri kapsıyor bu çalışma tam olarak?
Çok mersi.
Boş bir araziden bahsediyoruz değil mi? Üzerinde bina olan e, yerler değil.
Hayır.
Biraz anlatır mısınız orayı?
Orman vasfını tabii ki.
Hı.
Öncelikli olarak orman vasfını yitirmiş arazilerin tespitiyle başlayacak. Şimdi orman vasfını yitiren birçok alan var Türkiye'de. Bu tarım arazileri olabilir, turizm alanları olabilir, değişik amaçlı sanayi e, kullanımlı yerler olabilir. Şimdi bakanlık e, bugünden itibaren orman vasfını yitirmiş yerleri tek tek tespit edecek ve o araziyi kullananları da tespit ettikten sonra tapu işlemlerine geçilecek. Bu ne demektir? İşte beş milyon vatandaşımız orman vasfını yitirmiş bu arazilerde tarım uygulaması, tarımla uğraşıyorlar. Bir bölümü turizm amaçlı kullanıyor olabilirler. Artık kendi kullanımında olan arazilerin de mülkiyetine kavuşmuş olacaklar. Bu tapulaşma yoluyla Semiha Hanım aynı zamanda belli bir bedel karşılığında da bir ekonomik gelir elde etmesi planlanacağını anlıyoruz.
Tam onu soracaktım. Çalışma ilerlerken hak sahipleri tapu için bir ödeme yapacak mı? Ne kadar olur tahminen?
Mutlaka yapacaktır. Bunun için bir değer tespit komisyonları sanırım illerde kurulacak. Bu değer tespit komisyonlarının belirleyeceği bedeller üzerinden arsanın vasfına göre, konumuna göre, il ve ilçesine göre o bedel üzerinden sanırım bir taksitlendirme de olacaktır. E, vatandaşlar bu bedeli ödeyerek mülkiyet e, e, hakkına sahip olacaklar. Yani burada hükümetin, bakanlığın bir ekonomik e, canlanma da, ekonomik bir getiri hedeflenmekte. Ayrıca bu Semiha Hanım, kentsel dönüşüm uygulamaları için de biraz e, önemli. İşte bu rezerv alanların belirlenmesinde orman vasfını yitiren yerler rezerv alanı olarak imar uygulamalarına açılabilir. Burada belediyelere e, ciddi görev düşüyor. Belediyeler bu orman vasfını e, yitirmiş yerleri, kamu arazilerini projelendirerek kentsel dönüşüm uygulamasına veya sosyal konut hamlelerinin gelişimine hız verecektir.
Bu da tabii ki evet, kentsel dönüşümün hızlanmasına sebep olacak bir taraftan.
Evet, evet. Çünkü rezerv alanlara ihtiyacımız var Semiha Hanım.
Evet.
Ee, tabii taşıma yoluyla bir kentsel dönüşümün tamamının yapılması mümkün olmayacağı için eğer cazibeli e, projeler e, yapılırsa, hayata geçirilirse bazı vatandaşlarımız bu rezerv alanlarda yapılacak olan konutlara mevcut yerlerini bırakıp gidebilirler. Değerinde değer almak şartıyla. Bu da kentsel dönüşümün özellikle e, metropol illerde, şehirlerin merkezinde biraz rahatlamaya sebebiyet verebilecektir. Hatta ileriki dönemlerde emsal transferlerinin de yolu bu şekilde daha rahat olacak.
Ama bir taraftan da kentin büyümesine sebep olmayacak mı Nihat Bey?
Öyle önemli bir noktaya temas ettiniz. Şimdi bu orman vasfını yitirmiş arazilerin konumlarına göre parsel bazlıdan ziyade biraz alan bazlı uzun vadeli imar planlarının yapılması belki çarpık kentleşmenin düzelmesine bir etki edebilir. Burada o yüzden diyorum ki belediyelerin bu işi parsel bazlı rant odaklı görmekten ziyade daha bütüncül ve uzun vadeli bir planlama anlayışıyla ele almalarında fayda var. Çünkü şehir merkezlerimizdeki hem binalarımız kötü Semiha Hanım, hem ekonomik ömrünü yitirdi. Artık şehir merkezlerine giremiyoruz, araçlarımızı park edemiyoruz.
Maalesef.
Belki uzun vadeli planlamalar yapılmak suretiyle şehir merkezlerini bu cazibeli bölgelere transfer ederek daha yaşanabilir, günün koşullarına, değişen iklim koşullarına uygun yeni yeşim, yerleşim alanları yaratılabilir. Yoksa bu çarpık kentleşmeyle hele deprem riski olan Türkiye'de hala yaşamaya devam edeceğiz.
Hı hı. Peki çalışma nasıl ilerleyecek diye sorduğumda bu bir hani e, tespit edilecek bu araziler e, belirlenecek dediniz.
Evet, evet.
Ne kadar bir zamandan bahsediyoruz? Yani insanların tapu için önünde tahminen ne kadar bir vakit var?
Sayın Bakan'ın ifadelerine göre bir yıl içinde bu çalışmanın yapılacağını ifade ettiler. Burada tüm iller, vilayetler, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlükleri, Orman Bakanlığı beraber koordineli bir çalışma yaparak zaten vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu bu arazileri ekip biçiyorlar ve kullanıyorlar. Onların müracaatlarıyla da bu süreç biraz daha hızlanabilir Semiha Hanım.
Peki çok teşekkür ediyorum Nihat Bey. Var mı sizin eklemek istediğiniz?
Rica ederim. Sağ olun. Bence vatandaşların bir e, kanayan yarasıydı. Vatandaşlarımız ekiyor, biçiyor ama mülkiyet sahibi değildiler. E, turizm amaçlı kullananlar da vardı, sanayi amaçlı kullananlar da vardı. Şimdi bu problem ortadan kalkarak hem mülkiyet sahibi olacaklar hem de artık tapular kayıt altına alınmış olacak.
Evet. Peki kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen, çok teşekkür ediyoruz yayına katkı verdiğiniz için.
Rica ederim.
Kolay gelsin.